Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on üç Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu Başak olan tüm Başak burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Sesim için özür diliyorum. Hala iyileşemedim. Kupa şövalyesi, değnek yedilisi, kılıç onlusu, kılıç şövalyesi, para beşlisi, değnek prensi, para şövalyesi, kupa dörtlüsü, kılıçası ve denge kartı. Evet sevgili Başaklar, bu hafta sanki duygusal bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Böyle ya mutlu olduğunuz bir ilişki ya da sevdiğiniz birisiyle bir görüşme yapmak istiyorsunuz ya da iş için belki görüşme yapacaksınız. Sevdiğiniz bir iş, sevdiğiniz bir insanla bir iş görüşmesi olabilir ama bu hiç olumlu bir cevap alacağınızı göstermiyor gibi. Sanki e, bir konuda bir şeylere üzülüyorsunuz. İstediğiniz cevabı alamıyor gibi gözüküyorsunuz. Ya da siz öyle düşünüyorsunuz. Çünkü biriyle bir şeyler konuşmak istiyorsunuz. Duygusal bir konuşma belki de, hani duygusal diyorum ama hani iş konusunda da duygusal olabilir. Çok sevdiğiniz bir iş için araştırma yapacak olabilirsiniz. Duygularınızın tatmin olacağı bir iş görüşmesi veya da iş araştırması, böyle bir projeniz olabilir. Ama diyorsunuz ki olmayacak.
Yapamam. Hani cesaretiniz kırılıyor. Yapsa, isteseniz yaparsınız ama yok. Ben canım yansın istemiyorum. Biliyorum ki bu olmayacak, gerçekleşmeyecek. Cesaret edemem. Acı çekmekten korkuyorum. Karşımda cevap almaktan korkuyorum. Olumsuz bir cevap almaktan dediğiniz ve kendi kendinize öfkelendiğiniz bir durum var. Buruk bir şekilde ayrılıyorsunuz. Belki dediğim gibi hani ya bir ilişki var, ilişki sunmak istiyorsunuz, biriyle teklif etmek istiyorsunuz, birine e, konuşmak istiyorsunuz. Beni terk eder, benimle kavga eder ve onu tamamen kaybederim korkusuyla sanki açılamıyor gözüküyorsunuz. Ya da bir iş ortaklığı. Hani ben bu kişiyi acaba iş ortaklığı teklif etsem mi, etmesem mi, acaba kabul eder mi, etmez mi? Belki tartışırız, belki anlaşamayız. Bu sefer de yine aramız bozulur diye aynı şeyler, bir şeyler yaşamışsınız, aynı şeyleri tekrar yaşarım diye endişe ediyorsunuz ve cesaret edemiyorsunuz. Bakın elinize almışsınız, gideceksiniz kupayı da sopayı da ama yok, canım yanar, olmaz. Daha önce sırtımdan bıçaklandım, daha önce kavgalar yaşadım, daha önce terk edildim veya da işi bırakmak zorunda kaldım. Bu yüzden korkuyorum, gidemiyorum. Kendimi dengeye almam gerekiyor dediğiniz bir durum var. Aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorum dediğiniz gündem var. Bakın başlamak istiyorsunuz net bir şekilde. Hemen artık başlayın, bir an önce olsun diyorsunuz. Hem de sapasağlam, elle tutulur, gözle görülür, sağlam bir başlangıç yapmak istiyorum diyorsunuz. Ya bu bir ilişki ya da bir iş ya bir proje. Hangi neye başlıyorsanız belki bir şehir değişikliğidir. Hani başka bir şehre taşınmak istiyorsunuzdur ama çok beklemişsiniz de bu işi. Yani canım yanacak diye cesaret edemiyorsunuz. Üzülüyorsunuz çünkü. Oysa ki fırsat gözünüzün önünde, tanıdığınız biri ya tanıdığınız bir iş yerindeki bir arkadaşınız olabilir, tanıdığınız etrafınızda çevreniz olabilir. Gözünüzün önünde ama siz görmüyorsunuz. O kişiyle belki iş yapmak istemiyorsunuz. O kişiyle belki ilişki yaşamak istemiyorsunuz. Çünkü çekiniyorsunuz. Acaba aramızda tamamen her şey biter mi diye. Ama sonradan size bir ışık yakıyor sanki o kişi, karşınızdaki kişi. Olumlu bir cevap alacaksınız. Bakın kupalar yine duygusal. Elinde uzattığı kupayı görüyor musunuz? Sonradan geliyor. Siz böyle acılar çekiyorsunuz, çekiyorsunuz bu haftanın sonuna doğru. Bakın en son elinden uzatıyor. Ben buradayım, beni neden görmüyorsun diyor. <laughs> Size uzatılan kupayı kafanızı kaldırsanız her zaman görürmüşsünüz. Ama siz e, biliyorsunuz da kavga ederiz veya aramız bozulur, beni terk eder gider, yoksun kalırım. Yani hiç değilse arkadaşlığımız bozulmasın diye istemiyorsunuz ama dediğim gibi size bir fırsat o verecek, bir el uzatacak. Bak ben buradayım, beni gör. Ya birlikte ilişki yaşayalım ya da bir iş yapalım ya da birlikte bir e, proje hazırlayalım diye o sizin sanki yanınıza gelecek de size kendisini gösterecek gibi gözüküyor. Bu sefer niyetinizi alıyorsunuz.
Tamam o zaman madem böyle ben de istiyordum diyorsunuz ve bir şeye başlıyorsunuz. Sağlam bir şeye başlıyorsunuz. Aranızdaki ilişki, iş ilişkisi veya proje veya da ilişki, hani gönül ilişkisi başlıyorsunuz. Sağlam bir şekilde geç de olsa başlıyorsunuz ve kendinizi dengeye alarak sevgili izleyicilerim, artık birbirinizi terk etme korkusu olmadan, birbirinize acaba arkamızı döner miyiz birbirimize demeden kendinizi dengeye alarak net bir şekilde başlıyorsunuz. Neye başlıyorsanız, iş mi, aşk mı, proje mi, bir yere e, hani bir şehir değişikliği mi, bir ev değişikliği mi, bir yer değişikliği mi, bir değişiklik olacak hayatınızda ama belki düşünceleriniz değişecek. Artık bu kadar öfkelenmeye gerek yok veya da kaybetme korkusu yaşamayacaksınız. Kendinizi dengeye alacaksınız. Bu şekilde artık harekete geçebileceğiniz, şurada hareketsizsiniz. Aslında hareket etseniz yapacaksınız ama artık harekete geçeceğiniz, kendinizi dengeye alarak harekete geçeceğiniz bir hafta gözüküyor sevgili izleyicilerim. Alta yorum olarak bekliyorum. Kimlerin enerjisiyle açılım yaptıysam benim enerjim diye yazarsanız ben de kimlerin enerjisiyle uyum sağladığımı görünce mutlu oluyorum sevgili izleyicilerim. Sizlere faydam dokunuyor diye çok mutlu oluyorum. Evet, bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım ne söyleyecekler. Yenilenme, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Yeni bir e, projeniz varsa, yeni bir iş konusu, yeni bir düşünce, yeni bir ortaklık, her şeyi gözden geçir diyor. Her şeyi zaten siz her şeyi gözden geçirirsiniz, her şeyi elekten geçirirsiniz. Eleğinde daha sonra o kalanı da geçirirsiniz. Kalanı, kalanı, kalanı derken o kadar çok ince eleyip sık dokursunuz. O kadar çok didik didik didiklersiniz ki zaten şimdi de öyle. O yüzden yapamıyorsunuz. Yani o kadar çok ince ayrıntı düşünüyorsunuz ki başakların öyledir zaten. Ee, siz her şeyin lider ruhlu olduğunuz için her şeyin en iyisini istiyorsunuz. Ve bu yüzden gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı. Sanki buradan benim alacağım his yeni bir hareket, yeni bir plan değişikliği, yeni bir proje değişikliği, yeni bir karar. Yani sizde ya yeni bir düşünce, yeni bir iş açma, yeni bir ortak. Yani bir şeylerin farkına varmışsınız da kendinizi yeniliyorsunuz. Ya işinizi, ya düşüncenizi, ya projenizi, bir şeyleri yenileme var iş konusunda sevgili izleyicilerim. Ve uyanış, olay ve kişilere farklı <clears throat> affedersiniz. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak, geçici duraklama, kendin olman önemli. Evet, kendin gibi. Artık kendinin farkındasın. Kendinin farkına o kadar varmışsınız ki sevgili Başaklar.
Bir şeyin farkındalığı, bir şeyin uyanışını, bir şeyin uyanışını yaşamışsınız. Yani ben buyum demek ki diyorsunuz. Yani ben buyum. Ben bir şeylerin farkına vardım. Ben bu, bu yönden gitmek istiyorum. Bu şeyleri yapmak istiyorum. Bu işi yapmak istiyorum. Ee, bu işte daha mutluyum. Artık kendimi yenileme zamanı geldi. Bir şeylerin farkına vardım. Ben böyle bir şey yaparsam bu işi, bu ortağı, iş konusunda bir projeyi neyi yapacaksanız sevgili izleyicilerim yeniden değerlendireceksiniz. Yapacağınız planınızı, projenizi yeniden değerlendiriyorsunuz. Çünkü büyük bir uyanış gerçekleştirmişsiniz. Kendiniz için neyi sevdiğinizi, neyi yapmak istediğinizi, neyin farkında olmak istediğinizi anlamışsınız gözüküyor bu zaman diliminde. Evet, Toprak Kralı, <laughs> başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Evet, bu işiniz var ya, yapacağınız şey çok büyük bir başarılı bir zaman diyor. Yani bu hafta öyle bir neye başlıyorsanız net bir şekilde başarılı bir zaman. Demek ki size bir, bir şey sunulacak. Şurada birisi bir şey, bir teklifte sunacak demiştim. Güvenle kabul et diyor size sevgili izleyicilerim. Zaten siz de yer alırım diye teklif edemiyormuşsunuz. Galiba size bir teklif gelecek. Siz de e, kartlarımız diyor ki sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğun altın olacak diyor. Tuttuğunun altın olması. E, bu yapacağınız iş size bir teklif gelirse bu hafta sakın reddetmeyin, bir değerlendirin. Şurada e, gözden geçir ve yeniden değerlendir demişti. Biriyle daha önce belki eski bir ortağınız da gelebilir. Öyle hissettim sevgili izleyicilerim. Sanki daha önce bir ortağınız vardı, sizi bırakmış. Kavgayla ayrılmış olabilirsiniz. O kişi yeniden gelip size teklif sunacak belki. Hadi gel yeniden değerlendirelim. Yeniden yapalım. Yeniden birlikte iş yapalım. Biz birlikte daha güzel iş yapıyorduk diye sanki konuşma gerçekleştirecek de siz de bir şeyin farkına varacaksınız. Galiba bende de biraz hata vardı. Ben de bu kadar öfkelenmeseydim böyle olmazdı dediğiniz bir durum olacak. Kendinizi yenileyerek yeniden başlayacaksınız ama gözden geçirerek yeniden hani neler yaptığınızı gözden geçireceksiniz ve bu sefer öyle güzel kazançlar elde edeceksiniz ki yani sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Bu sefer belki samimi bir şekilde geliyor diyor kartlarımız. Eğer ki eski ortağınız veya eski iş, eski e, çalışma arkadaşlarınızdan bir e, teklif sunulursa mutlaka gözden geçirin sevgili izleyicilerim. E, bu size bir fırsat olduğunu söylüyor ve güzel de bir para getirisi olacağını, severek güzel bir şekilde bir iş yapacağınızı, getirisinin de güzel olacağını söylemiş kartlarımız. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayesinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Bu gibi hikayeleri alta yorum yazmayı unutmayın. Beğenmediyseniz, beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Başaklar.